Merhaba arkadaşlar, Survival serimizle sizlerle birlikteyim. Kanalda Survival serisi yapmaya karar verdim. Neden karar verdim? Canım istedi. Önceki videomda da sizlere yaptığım iki tane evi göstermişim. İnşallah beğenmişsinizdir. Hemen başlayalım. Nasıl başlayacağım? Ben böyle biraz kasıyor. Ben şu at programları bir kapatayım. Şöyle tamam. Bir dakika. Çıkış. Skype'tan da çıkalım. Tamam. İlk önce şöyle bir ağaç kesmekten başlayalım. Şunu kapat. Evet. Bu ağacın kökü nerede? Bunu geç. Çok büyük. Küçük pardon. Şöyle birkaç ağaç kesip hemen bir alet edevat yapalım. Şu toprağı at şuradan. Birkaç alet edevat yapıp başlayalım. Ama şöyle şu ağacı fullleyelim. Survival serisi bir belki 30'a kadar çıkabilir belki bu bölümleri. Hemen şuradan bir çalışma masası. Şöyle çubuk hemen dikelim. Şöyle bir balta yapalım da ağaçları kolaycıkla keselim. Bir tane de kazma yapalım. Tamam. Şöyle alalım bunu. Aldık. Bunu da şöyle alalım. Şöyle. Ne oluyor lan? Seni alayım da ben yününü alayım seni. Bayağı bir kasıyor. Neden böyle oldu ya? Arkadaşlar eğer daha bir ben şu an neyle çekiyorum ismini unuttum ama biraz kötü çekiyor bu. Daha iyi video çeken bir program biliyorsanız gösterin, söyleyin arkadaşlar. Onu da çekelim. Sizle beraber de çekeriz. Ben ilk videomu Action'da çekmiştim. Açtı onunla. Ama ikinci video çekemedim. Sesim gitmiyordu. O yüzden bunu da çektim. İnşallah başka bildiğiniz varsa onunla çekeriz. Şöyle alalım. Evet. Şöyle kendimize bir hemen küçük bir barınak yapalım. Oradan taş falan ne varsa yaparız. Kasma yeter, kasma. İlerleyelim. Aha yumurta. Aa, bal kabağı çıktı. Alalım bunları. Ne var lan? Tip tip bakıyor bana. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim.
Domuzlar. Şunları bir alalım. Yiyecek olsun. Hocam domuz eti haram mıdır? Minecraft'ta haram değil. İstediğini ye kes. Alalım. Alalım. Ya nasıl bir domuzsun lan? Bacakların çıkmış geriye doğru. Evet. Bundan da iki tane çıktı. Şurada küçük bir mağara gördüm. İçine girelim, belki demir falan buluruz hazır gelmişken. Cidden de küçükmüş. Çıkalım. Ve arkadaşlar YouTube sayfamızda, kanalımızda yani kapak fotoğrafı yapacağım, ayarlayamadım güzel bir tane. Sizlerden yapabilecek varsa güzel bir tane yapsın. Eğer bize yardım etmek istiyorsa. Şöyle çıkalım çıkalım. Şurada denize yakın da bir ev olsun da su alıp nasıl al götür falan zor olmasın. Ah iyi canımız gitmedi, şunu at. Çıkmadı da tavuk. Biraz taş kazacağım. Taş bulalım hemen, şu aşağılarda olur. Burası da hep suyun dibinde hemen kum çıkmış. Taş yok, bir şey yok. Aha. Al sana taş. Kömürleri sonra toplayacağım. Şöyle birkaç tane taş alalım. Tamam. Hemen çarpmamızı şöyle şöyle şuna koyalım. Bir tane de balta yaparız. Böyle ve böyle. Tamam. Şunları bir kıralım. İsraf olmasınlar. Ha, taşla kazıyormuş. Tamam. Şöyle ilerleyip kendimize bir ev yapacak bir yer bulalım. Neden bu kadar çok kasıyor ya? İlerleyelim, ilerleyelim. Arkadaş ben nereye yapacağım? Şöyle bakalım. 6 dakika olmuş.
İlerleyelim, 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 ilerleyelim. İlerleyelim. Hoppa. Burası da çiçek yöneteni demiş. Evet, çiçek var. Ev yapacak düz, şöyle sakin bir yer arıyorum. Denize bakan, manzaralı. Buraya yaparım ev aslında bak, tam da göl var böyle. İn aşağı. Canımız hiç azalmıyor ya. İyi. Şöyle küçük bir ev yapalım. Giderimize giderecek. Siz çıkın abi. Şöyle. Kastığı için basamıyorum. Bak. Allah Allah. Diğer odunlarımız nerede? Burada. Gelme bak. Yürü git. Lanet koyun. Bir git, hala geliyor, üstüme üstüme geliyor. Dövüyorum da. Pezevenke bak. Hayvan la hayvan. Tamam. Şurada şöyle iki katlı camlı yapacağım. Zombi mombi girmesin. Hop, ben de giremeyeceğim. Abi çıkın da 2 dakika şurada bir şey yapıyoruz. Yapamıyoruz. Tamam. Sen ne olmuşsun burada böyle? Kırıl. Sen de git. Şurayı kırıp bir kapı yapalım. Hemen seni şöyle. İkinci kapıya ne oldu abi? Diğer kapı uçtu. Yetmiyor herhalde. Yetmemiş. Hah, burada varmış. Şunu alalım böyle. Tamam. Şimdi zombiler benim eve girer. Bir basamak yukarı yapsaydım ama neyse. Bunları da yaptıktan sonra bir chest yapalım kendimize hemen. Bir tane daha yapalım. Büyük olsun. Şunları bir yerleştirelim. Çiçekleri atayım ben.
Ne oluyor lan? Ne diyorum, ne geliyor güm güm sesler ya. Şimdi biraz daha ağaç keseceğim. Burada şey de varmış. Bak şunları alalım. Hazır buradayken. Sonra kaçırmayalım. Hatta ben buradan madene de girebilirim. Kazalım, kazalım, kazalım. Hadi hadi yaparsın. Bir demir çıksa ne işime yarayacak. Video kestikten sonra ben biraz odun falan toplayacağım arkadaşlar. Yani video ikinci, üçüncü video hazırlık olsun diye. Demir falan bulurum biraz. Şöyle kıralım. Kır, kır, kır. Demir verin bana, demir. Şöyle ben aşağı inmek istiyorum. Şöyle merdiven gibi. Pek bir şey bulamadık. Ben bu madeni biraz daha aşağılara indireceğim. Odun bulup yatak yapalım şuradan. Akşam oldu, yatmamız lazım. Şöyle aldık. Tamam. Abi çiçekleri aldım ya. Şöyle. Şöyle koyalım. Yatılmıyormuş ya. Abi gece değil mi? Heh, tamam. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle survival videosu gelmesi istiyorsanız. Şöyle taşlarla şöyle şöyle bir şekillendirelim. Maden olduğunu anlayak. Unutmayalım, sonra kapatmayalım. Burayı neden böyle yapmışız diye düşünüyoruz. Tamam. Güzel. Biraz daha alet edevat yapacağım. Şöyle şöyle. Çubuklarımızı alalım. Şöyle. Şöyle bir çapa. Şöyle bir kürek. Şöyle kılıç yapalım. Da kılıç yapacak çubuk yok ama varmış. Kılıç. Tamam. Fırın yapalım. Şöyle koyalım. Kızarın abi. Bir tane daha fırın yapayım da daha çabuk kızarsınlar.
Yeter. Şöyle ilerleyelim. Ne yapıyorum ben ya? Hah. Yaptık. Hop. Böyle de attık. Sen yarısını al. Hop böyle yap. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Biraz kum toplayalım. Şöyle ilerleyelim şuralardan. Bir de arkadaşlar video girişinde olan, yine unuttum ismini ya. Girişinde hani şekil mekil ismi falan yazıyor ya, kanalın ismi falan. Neydi ismi ya? Siz anlamışsınızdır. Ona yapmayı bilen varsa rica ederim. Yapabiliyorsa bize bir yapsın, yardımcı olsun. Çok şey istedim ama. Yeter bu kadar. Arttı mı arttı. Al koy. Arttı mı arttı koy. Hatta sen gel. Şöyle. Sonra 16 tane olacak. Alalım bunu. Ve bunları odunlarda da yakabiliyoruz. Odun toplayıp öyle yakalım. Odunun her şeyi de yakabiliyoruz. İyi bir yöntem yapacağım şimdi. Kömür bulmadan odunla yakacağım. Bunu da belki bilmiyorsunuz arkadaşlar odunla yakıldığını. Ben de yeni öğrendim ama. Pek bir şey sayılmaz. Şöyle aldıktan sonra biraz da şey alalım. Taş. Şöyle inelim. Buradan taş sömeyelim. Tamam. 3 tane ocak yapacağım yan yana. Daha hızlı yapsınlar. Sen gel abi. Hop. Sen de gel. Hop. 2 tane mi? Ha, bir tanesini daha yapmadım, pardon. Şunu böl 32. Bunu da böl 16. Bunu da böl hop. Şimdi 31 yaptım. Hı. Tam 32 diyelim onu. Tam 16 oldu. Buna da 16 lazım. Al bunları yak al. Al bunlar daha çok yakıyor lan.
Vay be. Dur. 2 dakika kıralım odun. Hemen evimizin yanında bir tane çıkmış. Şöyle kıralım, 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 kıralım. Tamam. 24 tane oldu, yetiyor. Eve de girelim. Şöyle. Sen de kızar abi. Tamamdır. Şu hazır olmuşlarla hemen koyalım. Şu çatısını da yaparız. Şunu da dikelim buraya. Şöyle bir sistem kuracağım arkadaşlar. Burada full ağaç dikeceğim. Şöyle odunlarla modunlarla böyle tabanında biraz daha geliştikten sonra yapacağım. Şunları dikelim. Gök mavisi nedir ya? Adam çiçeğin ismini gök mavisi koymuş. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha fazla survival videosu gelmesi istiyorsanız da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.